Ne? Yok artık, daha neler. Ne? E? E? Tarararattara! Yay! Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Yeni bir yüz yenci yani beş lira videosuyla sizlerleyim. Diğer videolarımda bahsettiğim gibi Japonya'da üç tane büyük yüz yenci vardı. Daiso, Seria ve Cando demiştim. Daha önce Daiso ve Seria hakkında video hazırlamıştım. Bu seferki videom ise Cando ile ilgili. Bakalım Cando'da ne gibi ürünler var. İlk ürünümüz şu şekilde Silikon Keyboard Cleaner. İsminden de anlayabilirsiniz, klavye için olan bir ürün. Yani mesela şöyle bir klavyemiz var. Tozlu bir klavyemiz, arasında e, pislikler girmiş. Şunu şöyle şu e, ürünün sırtıyla şöyle alıyorsunuz pişt diye. Şöyle patiş pişt pişt, şöyle arasındaki pislikleri bununla alabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz ise şu şekilde bir ürün. Boruke Noto P C Stando. Mesela e, laptopu sürekli kullandığınızda alt kısmı ısınma yapıyor değil mi? Onu e, engel olmak için böyle bir yuvarlak top yapmışlar. Bilgisayarı kullandığınız yere şöyle koyuyorsunuz. Daha sonra da üzerine laptopunuzu şöyle koyduğunuz anda gördüğünüz gibi e, havalandırma sağlıyor. E, yapışmadığı için alt taraftan ısınma olmuyor. Kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Diğer bir ürünümüz ise şu şekilde Keburu Kaba diye bir ürün yapmışlar. Biliyorsunuz ki e, telefonumuzu şarj ettiğimizde kablolar çok çabuk e, kopuyor, kullanılmaz hale geliyor. Bu kabloların kopmasını engellemek için bir tane ürün yapmışlar. Şöyle bir iPhone kablomuz var. Aldık mesela. Şöyle değil mi? Öncelikle bu gülen suratı şöyle içine geçiriyoruz. Can. Are? Ha, geçti geçti. Şöyle kablomuzun arasından geçirdik arkadaşlar. Daha sonra ise şöyle koyuyoruz bu boğazını, bu smile'ın. Şöyle koyduk. Şuradan da kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Çaçan! Dırı dırı dırı. Hem kawaii hem sevimli hem de koruyucu bir şekilde şöyle kullanabiliyorsunuz. Bu babası ve oğlu. Sıradaki ürünümüz ise şu şekilde Handy Fan diye bir ürünümüz var. Japon kızlarının ellerinden düşmeyen bir ürün. Bu bildiğiniz vantilatör tabii. Şöyle e, neresi güzel derseniz Hiçbir şekilde ne pili var ne de şarj olacak yeri var. Neden diyeceksiniz? Ee, şu elinizin gücüyle çalışıyor. Şöyle. Bilmiyorum Türkiye'de de bu tutar mı? Çünkü biraz çocuksu gibi ama gerçekten kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hani ne pil gerekiyor ne şarj gerekiyor. Çok güzel. Şöyle yaptığınızda bayağı ursay. Çok da sesli ama şöyle yaptığınızda geçiyoruz. Diğer bölümümüz ise şu şekilde. Çiçan! Sıraydo Jippa. Benim ilk videomdan hatırlayan bilir. E, şöyle bir ürün anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? Şöyle içine pil koyuyorduk. Daha sonra bu mesela işte patates kızartması veya e, mısırın torbasını şöyle eritip kapatıyordu. Bu ürün ise yuvarlıyor poşeti. Nasıl yuvarlıyor peki? Hemen şöyle açalım. Mesela şöyle bir e, unumuz var. Biliyorum bugünlerde herkes e, ekmek yapıyor. Ben de e, ekmek yapıyorum evde. Şöyle artan bir unum var. Mesela şöyle ekmek ununu kapatıyorum öncelikle. Şöyle kapattım. Daha sonra ise çok basit. Şu kısmını şöyle arasından geçiriyorum arkadaşlar. Daha sonra ittiğimde şöyle kapatıyor. Şöyle kapatıyor, gördüğünüz gibi içeriye sıkıştı. Şöyle. Yiyeceklerinizi taze olarak korumanıza yardımcı olabilir. Bence çok mantıklı. Arkadaşlar sıradaki ürünümüz şu şekilde. Çaçan. Çubuğu orada. Dırı dırı dırı. Mesela diş macunumuz var. Altında biraz kaldı ama dışarı çıkmıyor. Biz bunu nasıl dışarı çıkabiliriz? Mesela bizim evde şoga var diyelim. Bu şoga e, zencefil oluyor. Bu zencefilin içinde sadece biraz kalmış. Ben bunu nasıl çıkaracağım? Şunu alıp şuraya sokuyoruz arkadaşlar. Daha sonra şunu şöyle döndürüyoruz bildiğiniz. Döndür, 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 döndürdüğünüz zaman şöyle gördüğünüz gibi. Hatta şöyle göstereyim. Döndürdüğünüz anda bütün e, zencefili aşağı doğru çekiyor. Ve daha sonra burada e, bittiği için açtığınızdan da pat diye çıkıyor. O yüzden hmm, e işte hani bilmiyorum. Yani çok fazla e, bu olmazsa yaşayamam diyemeyeceğim ama e, yani eğlenceli bir ürün yapmışlar. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz şu şekilde. Çara çara çaran. Piragrobu. Bu nasıl bir ürün biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle bu eldiveni takıyoruz. Şöyle taktık. Peki bu neye yarıyor? Üzerinde yazdığı gibi pira demiş ya. Soymaya yarıyor arkadaşlar. Bu patatesi alıyoruz böyle. Şu anda evde patates kalmamış, o yüzden yapamayacağım, kusura bakmayın ama patatesi alıyoruz şöyle. Şöyle patatesi üzerine şöyle şöyle yaparak soyabiliyoruz. Veya balığı yine aynı şekilde balığı alıp şöyle üzerine böyle yaptığımızda pullar dökülüyormuş. Öncelikle size şok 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 bir haberim var.
E, yüz yenciye gittim, şöyle bakınıyordum. Bir baktım bildiğim bir tane e, Türkçe harfler yazıyor. Dedim aa ben bu Türkçe harfleri bir yerden gördüm. Hemen durdum, şöyle bir baktım ki Paşabahçe yazıyor. yüz yen yani beş liracıda Paşabahçe var. Ben iki bin on iki yılından beri Japonya'da yaşıyorum. Buraya geldiğimde Paşabahçe çok kaliteli bir üründü sanki. Dedim ben Japonya'da yaşadığımda bu Paşabahçe'nin kalitesi mi düştü? Çok şaşırdım. Hemen size aldım. Gördüğünüz gibi bardaklar, Paşabahçe'nin bildiğiniz bardakları yüz yen beş liraya satılıyor. Çeşit çeşit hem de. Şöyle üç çeşit aldım ben. Normalde diğer yüz yencide satılan bardakları görseniz böyle hani neredeyse kağıt gibi incecik böyle kalitesiz bardaklar, bildiğiniz böyle güzel bardaklar beş, beş liraya bulunmakta. Bilmiyorum, ilgincime geldi benim ama belki de e, piyasaya ucuz bir şekilde girip daha sonra acaba fiyatımı yükseltecekler, bilemedim ama bulunmakta. Evet arkadaşlar, son iki ürünümüz aynı şekilde şöyle geliyor. Cara cara caran. Wonderful Magic. Ne yapıyor diyecekseniz, şunun üzerine bozuk para koyduğunuzda bozuk para çoğalıyormuş. Yani bunu alan herkes zengin oldu diyebiliriz. Şöyle bir tabağımız var arkadaşlar. Ee, arkadaşımıza diyoruz ki bu tabağın içine para koy. Arkadaşımız da şu parayı şöyle koyuyor. Daha sonra da ben gösteriyorum şöyle parayı. Aa bak burada e, on yen var sadece, başka para yok diyorum. O da evet diyor. Daha sonra şöyle e, abrakadabra, abrakadabra yapıyorum. Abrakadabra, abrakadabra yaptıktan sonra şöyle abrakadabra yapıp parayı çıkartıyorum. Sizce nasıl yaptım bunu? Evet arkadaşlar, son ürünümüze geldik. Para yırtma. Öncelikle üzerinde bir tane dikkat dikkat diyor. Sadece bu sihri iki kere yapabilirsiniz. Korkutucu değil mi? Öncelikle arkadaşlar şöyle bir para var. Gördüğünüz gibi gerçek Japon parası, kağıttan gerçek olan bir para. Daha sonra bu parayı arkadaşlar şöyle ortadan cat diye yırtıyorum. Yırttım. Daha sonra ise bunu şöyle katlayıp tekrar yırtıyorum. Bence daha çok yırtmalıyım. Al sana, al sana, al sana. Yırtıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yırtıyorum parayı. Yırtıyorum. Daha sonra ise bunu şöyle katlayacağım şöyle. Gördüğünüz gibi katlıyorum. Oh! Şöyle katlıyorum. Katlıyorum. Yani parayı yırttık. Daha sonra da abrakadabra yapıyorum. Abrakadabramızı yaptık. Daha sonra da açıl susam açıl diyorum.
そうカットしたらいいか。そこカットしたらいいか。Bana bir kez daha şans verin. Şöyle bir paramız var gördüğünüz gibi. Bu sefer becereceğim. Şöyle paramız var. Önü arkalı şöyle para değil mi? Şimdi bu parayı alıyorum şöyle. Daha sonra öncelikle yırtıyorum. Çan! Yırttım. Devam ediyorum. Yetmedi. Daha çok yırtmak istiyorum. Al sana. Yırttım parayı, paramparça ettim. Daha sonra ise ben bunu böyle alıp katlıyorum arkadaşlar. Biraz önceki para göstermiştim zaten. Katladım. Daha sonra ise şöyle bir kez daha katlıyorum. Katladım şöyle. Gördüğü gibi. Daha sonra da e, sihirli sözcükleri söylüyorum. Bu çok önemli. Abra kadavra. Tamamlandı. Ve e, benim biraz önceki e, üflememle bu para normale döndü. Açıyoruz hemen. He? Yok artık daha neler. He? Eh? Eh? Çarararattara. Yay! Süper değil mi arkadaşlar? Çok eğlenceli. 上手だったよね、にかいめは。E, bir düşünün sizce nasıl yaptım ben? Eğer anlayan olursa lütfen yorum bölümüne yazın. Ben de doğru mu yanlış mı size haber vereyim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Bay bay.